Şu neyin neler söylediğini can kulağıyla dinle. O ayrılıklardan şikayet etmektedir. Ney kendine has bir dille, hal diliyle diyor ki, beni kamışlıktan kestikleri günden beri feryadımdan duygulu olan erkek de kadın da inlemekte, ağlamaktadır. Şu var ki beni dinleyen her insan benim neler dediğimi anlayamaz. Aslında vatanından ayrı düşmüş, oradan uzaklaşmış kişi orada geçirmiş olduğu mutlu zamanı arar. O zamanı tekrar yaşamak ister. Ayrıldığı sevgiliye tekrar kavuşmayı arzu eder. Rabbe vuslat özlemini neyin dilinden bu sözlerle gönüllere akıtan Hazreti Mevlana'yı Vuslat Yıldönümü münasebetiyle andığımız programımızın açış konuşmasını yapmak üzere ilçe müftümüz Sayın Hızır Hilmi Yılmaz hocamızı sahneye arz ediyorum.
Sayın Hocam, değerli din gönüllüsü kardeşlerim, kıymetli Beşiktaşlılar, hepinizi sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. Ölüm günüm, düğün günümdür. Böyle diyor Mevlana. Şebi Arus, Hazreti Mevlana'nın vefat gecesini ifade eder. Farsça bir kelime olan şeb, gece, Arapça bir kelime olan urs, düğün, düğünde verilen ziyafet demektir. Şebi Arus, düğün gecesi anlamına gelir. Mevlana, bizim ölümümüz ebedi bir düğündür diyor. Allah'ı seven, Allah'ın da kendilerini sevdiği seçkin kullar için ölüm, sevenlerin kavuşmasını sağlar. Allah sevgilisi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Refik-i Ala'ya, en yüce dosta diyerek son nefesini vermiştir. Ebu Said Ebu'l Hayr'ın şöyle dediği nakledilir. Hatırında mı doğduğun zaman sen ağlıyordun gülerken alem. Öyle yaşa ki ölümün olsun sana düğün ve herkese matem.
Hazreti Mevlana ölümü dostların kavuşması bağlamında ikinci doğum olarak nitelemiştir. O şöyle diyor: ölüm Hakk'a kavuşmaktır. Hak'la buluşma vakti olduğu için bizim en mutlu zamanımızdır. Ey ruh aleminden bu dünyaya doğup gelenler! Ölüm gelince ürkmeyin, korkmayın. Bu ölüm değil, bu ikinci bir doğumdur. Doğun, doğun. Mevlana Mesnevisinde Bilal-i Habeşi'nin ölümünü şöyle tasvir eder. Eşi Bilal'in hastalığının arttığını görünce, ey güzel huylu, ayrılık çağı geldi der. Bilal, hayır hayır, buluşma çağı, kavuşma çağı diye cevap verir. Eşi der ki, sen bu gece gurbete gidiyorsun, soyundan, yakınlarından ayrılıp kayboluyorsun. Bilal şöyle cevaplar, hayır, belki bu gece ruhum gurbetten asıl vatanına kavuşuyor. Hazreti Mevlana vefatına yakın günlerde yakınlarına şöyle diyor: sakın benim için ağlama, yazık oldu, yazık oldu deme. Eğer nefse uyup şeytanın tuzağına düşersen işte o zaman hayıflanmanın sırasıdır. Cenazemi görünce ah ayrılık deme. O vakit benim ayrılık değil, visal ve kavuşma vaktimdir. Batmayı, gözden kaybolmayı gördün ya, bir de doğmayı gör, onu düşün. Güneş ve aya batmaktan hiç ziyan gelir mi? Bu hal sana batmak, kaybolmak gibi görünse de aslında bu hal doğmaktır. Yeniden hayata kavuşmaktır. Hangi tohum yere dikildi de bitmedi? Niçin insan tohumu bitmeyecek diye şüphe ve endişe ediyorsun? Mevlana on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üçte Pazar günü güneş batarken vefat etmişti. Cenaze törenine her dinden, mezhepten, milletten, yaştan, statüden insan katıldı. Bilginler, sufiler, ahiler, fütüvvet erleri, rintler, hükümet ricali ve Hristiyanlar, Hristiyan papazları, Yahudiler ve hahamlar ve bütün insanlık Mevlana'yı baş üstünde taşıyordu. Mevlana insanlar üzerinde parlayan ve onlara iyilikte, cömertlikte bulunan, onları aydınlatan ve gönüllerini ısıtan bir güneş olmuştur. Güneşi bütün dünya sever. Bütün evler onun ışığıyla aydınlanır.
Mevlana şöyle demektedir. Vefatımızdan sonra mezarımızı yeryüzünde arama. Bizim mezarımız ariflerin gönüllerindedir. Mevlana, gönül diliyle bütün insanlara seslenen bir gönül insanı, Kur'an-ı Kerim'i gönül diline tercüme eden özgün bir müfessir ve bütün insanlığın ilgisini çekebilmeyi başarabilmiş büyük bir ahlak adamı, bir rehber ve bir insanı kamildir. Onun yedi öğütü bütün felsefesini bize özetlemektedir. Onunla bitiriyorum. Güneş gibi ol şefkatte ve merhamette. Gece gibi ol ayıpları örtmekte. Akarsu gibi ol keremde ve cömertlikte. Ölü gibi ol öfkede ve asabiyette. Toprak gibi ol tevazuda ve mahviyette. Deniz gibi ol hoşgörüde. Ya olduğun gibi, ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum. Allah'a emanet olun.